Mutlaka su içmeniz gereken 6 durum ve zamanları. 1. Sabah uyanınca. Sabah uyanır uyanmaz yatağımızın başında duran bir bardak suyu içiyoruz ve böylece gece kaybettiğimiz suyu yerine koymuş oluyoruz. 2. Egzersizden önce. Aslında biz hep spora giderken yanımıza su alıyoruz ama sağlıklı olan egzersizden 1 saat önce su tüketmek. 3. Baş ağrısı. Günümüzde stres tipi küme baş ağrılarının en sık nedeni dehidratasyon dediğimiz susuz kalmak. Yani başımız ağrıdığında da mutlaka su içiyoruz. Dördüncü olarak duştan yarım saat önce. Neden mi? Duşta gözeneklerimiz açık kaldığı için duş esnasında da su kaybı yaşıyoruz. Dehidrate kalmamak için duştan yarım saat önce mutlaka su içmeliyiz. 5. Yemeklerden yarım saat önce. Yemek esnasında tüketilen su mide asidini azalttığı için sindirim problemlerine neden olabiliyor. Yemeklerden yarım saat önce içilen su sağlıklı olan su. Ve son olarak çarpıntı. Biz susuz kaldığımız zaman yine dehidratasyondan ötürü kalp kanı yetiştirebilmek adına daha fazla sayıda atım gerçekleştiriyor ve çarpıntıya neden olabiliyor. O yüzden çarpıntı hissettiğimizde de bir bardak su mutlaka içiyoruz. Bir kalp damar cerrahı olarak su içmemiz gereken 6 durum ve zamanlarını sizin için özetledim.